Enerji krizi yaşayan Avrupa, doğal gaz tedariki için yeni yollar arıyor. Üzerinde çalışılan alternatiflerden biri İsrail gazının Mısır üzerinden Avrupa'ya satılması. Avrupa Birliği bunun için Tel Aviv'i markajına aldı. Avrupa Birliği Komisyonu Başkanı von der Leyen, İsrail'i ziyaret etti. Leyen, önce İsrail Enerji Bakanı Karin Elharrar, ardından Başbakan Naftali Bennett'le bir araya geldi.
For Europe and far beyond, and we need to work together to address it.
Kremlin'in Avrupa Birliği'nin doğal gaza bağımlılığını kullanarak şantaj yaptığını söyleyen Leyen, Rusya'ya alternatif arayışları kapsamında İsrail'le işbirliği yapmaya çalıştıklarını dile getirdi.
The first is indeed that we want to use to blackmail us through energy by cutting energy supplies.
Savaşın başlaması ve Rusya'nın enerji kaynaklarını kasten keserek bize enerji yoluyla şantaj yapmaya çalışmasıyla bağımlılıktan kurtulmaya karar verdik.
We decided to cut off and to get rid of the dependency of Russian fossil fuels and to move away from Russia and diversify to trusted suppliers.
Avrupa Birliği'ne gaz dağıtımını artırmaya istekli olduğunuz bu büyüleyici projeyi tartıştığımız için çok minnettarım.
So um, it is for us very important, and I'm very grateful that we are now
Leyen, Avrupa Birliği, Mısır ve İsrail arasında Enerji Mutabakat Muhtırası Anlaşması'nın bugün imzalanacağını duyurdu. Leyen, Filistin'e de bir ziyaret gerçekleştirdi. İşgal altındaki Batı Şeria'da Filistin Başbakanı Muhammed Iştiyye ile görüşmesinin ardından yaptığı açıklamada Avrupa Birliği'nin yıllık yaklaşık altı yüz milyon avro destekle Filistin'in en büyük bağışçısı olduğunu ifade etti.
devastating impact on food crops.
Name of our president, on your personal capacity.